Merhaba dostlar. Bugün kuantum hayat temalı ilk serimiz için kuantum gerçekliği ne? Bugün bunu öğreniyor olacağız. Evet, hayatın kontrolü sizde mi? Ya gerçekten her şey sadece frekans mı? Şu soruyu hiç sordunuz mu kendinize bilmiyorum. Hayatınız hayal ürünü mü? Düşünelim bakalım. Kuantum gerçekliğiniz nedir? Bu gerçeklikte yaşamak ne anlama geliyor? Bu soruların cevaplarını bu videoda bulalım. Kuantum gerçeklikte yaşamak demek, geçmiş anıların yükünden çıkmak demek. Her an, her düşüncenizde, her hissiyatınızda size yepyeni bir evren yaratılıyor aslında. Yani siz gerçekliğinizi gözlerinizi açar açmaz sıfırdan yaratıyor oluyorsunuz. Evren sizi değil, siz onu yönetiyor olacaksınız. Sorun şu ki farkındalık çok değerli. Farkında mısınız? Yaratımda neyi amaçladınız? Nasıl oldu? Bir danışanım sürekli ben hep aynı olayları yaşıyorum, bir döngü içindeyim diyordu. Onunla bir farkındalık çalışması yaptık. Ne olduğunu tahmin edeceksiniz diye düşünüyorum. Hep aynı olay döngüsünden çıktı. Çünkü beraber emek verdik ve sabrettik. Zihnindeki o eski düşünceleri kırabildi. Frekansı da tabii inanılmaz güzel bir şekilde değişti. Yani eski gerçekliği çöktü ve yerine yepyeni güzel bir gerçeklikle, yeni versiyonuyla yeniden doğmuş gibi oldu. İşte kuantum hayat bu. Tepki değil, seçim yapmak. Geçmişten değil, potansiyelden beslenmek, faydalanmak. Peki sizin gerçekliğiniz, yaşamınızı şekillendirme gücünüzden geliyor değil mi? Evren sizin titreşimlerinizi emir olarak kabul ediyor. Baş üstüne deyip yerine getiriyor. Ve düşünceleriniz tohumunuz. Bunu unutmayın. Onu sulayan sizsiniz. Onu besleyen, sabreden, gelişmesini bekleyen sizin gücünüz. Ve seçimleriniz, size yön veren pusulanız. Kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Bugün hangi evreni seçiyorum? Artık kurban değilsiniz. Artık yaratıcı gücü kullanansınız.
Artık yaratıcı gücü kullanacaksınız. Bu bizim mottomuz olsun. Eğer siz de artık bilinçli yaratıcı olarak yaşamınızı inşa etmek istiyorsanız takipte kalın. Beğenin ve paylaşın. Herkes için, birlik için, birden bütüne faydamız için. Ve yorumlara mutlaka yazın bence. Kuantum gerçeklikte yaşıyorum. Çünkü söz senettir. Gerçekliğiniz ile frekansınızı yaymaya başlıyorsunuz. Bunu artık kabule geçiyorsunuz ve değişim başlıyor. Bu video tesadüfen önünüze düşmedi. Size özel bir video. Ve bu sizin gerçekliğiniz, bu sizin uyanışınız. Takip etmeyi unutmayın. Çünkü her bir video sizin gerçekliğinizi inşa edecek. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.